Herkese selamlar. Bu bölümde rotamız Simi Adası. Pastel renkli evleri, dar sokakları ve rengarenk limanıyla Simi, Ege'nin en büyülü adalarından biri. Tarihiyle, kültürüyle ve denizci ruhuyla bizi bambaşka bir dünyaya davet ediyor. Ve buradan sonra rotamız bizi başka adalara, yeni sırlar ve keşiflere götürecek. Hazırsanız gelin bu bölümde beraber Simi'yi keşfedelim.
Dodekanisos Seaways'le aynı anda geldik limana. Bakalım neler olacak. Çok güzel gözüküyor şehir. Oyuncak evler gibi. Simi'ye hoş geldiniz diyelim o zaman. Şimdi kanal Kanal on ikiden anons geçtim. Ee, ilerleyebilirsiniz dediler. Şimdi ilerliyoruz. Şu mega yelkenlinin arkasında kalıyor liman. O tarafa doğru ilerliyorum.
Simi, Simi, φως στο Αιγαίο, κύμα με φέρνει, αγέρας πνέει. Simi, Simi, όνειρο γαλάζιο, μες στην καρδιά μου θα μείνεις πάντα.
Çok güzel yanaştık. İlk defa geldiğimiz yerler her zaman insanda küçük de olsa bir heyecan oluşturuyor. Ee, usturmaçamızı koymuştuk. İki tane kıç halatını verdik.
Öne.
otuz metre kadar bir tonoz halatı verdik. Üstündeki kalkık olan şamandıralar e, tonoz halatını bağladıktan sonra ve siz e, tornistan verdikten sonra dibe batıyor. E, ben şu ikisi gibi bir aralık vardı burada. O ikisinin arasından tornistan olarak ge- geçtim. Gökhan da önde hemen halatı verdi ve çok güzel bir şekilde bağlandığımızı düşünüyoruz. Burası çok hoş. Evet, kolay bağlandık. İnsan bilmeyince bir yeri endişe ediyor ama bağlandıktan sonra bir oh çekiyor her zaman. İlk defa gelmek ayrı bir heyecan. Biz karadan, karadan dediğim e, feribotla gelmiştik. Kendi teknemizle ilk defa geliyoruz Simi'ye. Yoldan geldik, acıktık. Şimdi e, gyros yiyelim dedik. Suvlakyacı'dayız. Biraz yorulduk. Çok sıcak hava. Evet. Ay, çok güzel.
Η τιμή είναι το ίδιο για κοτόπουλο και για ρίνο, είναι το ίδιο. Τέσσερα, τέσσερα. Ευχαριστώ.
Anne.
Suyla dondurma kuyruğuna geldik.
Tiramisu'lu bu.
Tamam canım. Deniz suyu mu gelmiş? Deniz suyu gelmiş biraz. Ups. Evet. Ay çok güzel buralar. Bayıldım. Bizim işte sulakyacımız şurası. Bizim ekip inanılmaz aç. Şimdi teknemize doğru gidiyoruz.
Ama ekip gitti ki.
Buralar çok neşeli.
Χρώματα σπίτια στο λιμάνι γελούν, καμπάνες ηχούν, οι φίλοι μιλούν με κάθε βήμα. Καινούρια ζωή, τραγούδι της θάλασσας οδηγεί. Ο οικογένεια DenizdenGelen στη Symi, τραγουδάμε μαζί, χαρά στη στιγμή. Symi, Symi, ışık
İşte denizden gelen tüm zarafetiyle orada.
beni getiriyor, rüzgar esiyor. Simi, Simi, mavi bir rüya, kalbimde daima kalacaksın. Limandaki renkli evler gülüyor, çanlar çalıyor, dostlar konuşuyor. Her adımda yeni bir hayat, denizin şarkısı.
Burada bir acıkan mürettebat görüyorsunuz. Allah'ım şu yemek yiyişe bak. <laughs> Aç ve susuz. Hmm. Şimdi e, gümrük işlemleri için buraya geldik. Polise geldik. Pasaportlarımızı getirdik. Saat Kulesi'nin hemen yanında burası.
Ama Türkiye'nin değil mi Saat Kulesi?
Ay, o İzmir'in de saat kulesi var anne. Yukarıda içeride mülteciler var bayağı. Şimdi passenger crew list doldurmamızı istediler. Onları doldurduk. Vereceğiz ve devam edeceğiz. Gümrük işlemlerimizi yaptık. Yani pasaportlarımızı damgaladık.
Her adanın farklı kuralları var. Aslında buradaki pasaportun yanına önce teknenizi bağlamanız gerekiyor.
Şimdi e, gümrükte diğer işlemlerimizi de yaptık. Tepai'yi nakit olarak ödedik. otuz üç euro Tepai'yi ödedik. otuz euro ise Transitlog'a ödedik. Fakat artık Transitlog'u eskiden geçen sene elle e, yazabiliyorduk. İzin veriyorlardı. Artık online bir sistem getirmişler. Sadece online sistem üzerinden yapabiliyorsunuz. Açıklamada linki paylaşacağım çünkü gerçekten e, bilgisayar isteyip yapılması gerekiyor. Kolay değil. E, önceden yapmanızı şiddetle tavsiye ederim.
E, Simi'de birazdan gün batacak. Şimdi de e, son durağımız olan Port Polis'e gidiyoruz. Liman Polis'ine. O da e, giriş çıkış işlemlerinin yapıldığı tekne için yer. Yani biz Simi'den ayrılırken yine onlara geleceğiz. Bir damga vuracaklar. Nereye gideceğimizi soracaklar, hangi adaya, ve diğer adaya gittiğimizde de onlar giriş vuracak. Artık diğer işlemleri yapmamıza gerek kalmayacak. Sadece Port Polis'e uğrayacağız bundan sonra. Bu arada şunun da bilgisini vereyim. Aman su yana gel. Çok motorlar geçiyor.
Diğer tarafta
Pasaport kısmında kişi başı iki euro bir vergi aldılar. Ee, passenger listi yaparken. Buranın girişi birazcık karışıyor. Değil. <laughs> Tamam, biraz daha ileride.
daha kolay anlaşılabilir olması için bir harita yapmaya karar verdim. İlk başta pasaport polise gidiyoruz. Ardından Transitlog işlemleri için gümrüğe uğruyoruz. Ve son olarak liman polise gidiyor, Transitlog'a giriş çıkış damgası bastırıyoruz.
Bakın burası da Port Police, Port Authority of Symi yazıyor. Şu merdivenlerden çıkılıyor. İşte yazıyor burada. Buradan. Doğru yerdesin. Çok ilginç gözüküyor değil mi? Aynen böyle gidiyor. Kafana çarpacak. Hı.
Ne söylüyor?
Evet, buradan. Böyle değişik buradan. Evet, şimdi burada e, son işlemlerimizi yaptık. Buradan çıkarken de buraya da bir on beş euro verdik. Bu on beş euro ise Yunanistan'dan e, giriş yapma, tekneyle giriş yapma parası. Yani bu adalar arasında gezerken artık herhangi bir masraf yok. Sadece Yunanistan'a ilk girişte alınan bir ücret. E, bu arada birçok insanın da merak ettiği bir soruyu sorduk. Bir arkadaş
Seaman's Book yani gemici belgesiyle giriş yapılabiliyormuş.
vizeniz olmasa dahi bize öyle bir bilgi verdiler. E, ve bunu söyleyen buradaki e, pas, liman polisi. O yüzden e, güvenilir olduğunu düşünüyoruz bu bilginin. Bir tane daha pasaport polisi vardı. Onlara da soracağız. Çünkü ortadaki ayrı bir e, liman başkanlığı var. Orası olmaz demişti. Bir kararsızlık var, o yüzden bir soracağız ama bu kesin biliyor. Çünkü bu taraf gelip bu damgayı basıyormuş. Yani her sürekli yaptığımız bir işlem diyorlar. Evet, teknemizi burada bıraktık. Botumuzla Simi Mehtap turuna başladık. Denize gireceğiz. Çok sıcak hava. Bu taraftan gidelim, evet. Bu kıyıdan gidelim. Çok güzel.
Çok güzel bir kestirmeden gidiyoruz.
<laughs> Evlerin güzelliğine bakın.
Burada yaşamak ister, ister miydin?
Yani olabilir. Her, her yer güzel.
Ben bir tek şunları sevmiyorum. Hadi. <laughs> Çok her yerde.
Evet, çok çok ilginç gerçekten. Tuzla'da üretmişler. iki bin altı mod-, model yazıyordu internette ama bilmiyorum, emin değilim.
Yağmur mu yağıyor damlalar? Buranın içini görmek ister miydin?
Falcon Maltese ya da Maltese Falcon. İçini görmek isterdim tabii ki. Maltese Falcon'u görüyorsunuz. Bu mega yelkenli. İnanılmaz bir şey. Perini Navi tarafından Tuzla'da üretilmiş. otuz knot hız yapıyor. Çok ciddi bir hız. Buradan denize girdik. Şöyle akşam üzeri. Artık herkes gitmiş. Çok ferahlamış. Deniz de çok soğuk.
Bize kaldı.
Hoş bir yani deniz var.
Ben domates buldum.
İnsanı ferahlatıyor.
Birden önüme do- domates yağdı.
Güzel, çok güzel. Saat Kulesi'nin hemen yanından denize girebiliyorsunuz. İsteyenlere küçük bir gördüğünüz yerde rüzgar gülleri. Burada böyle bir tura katıldığınız zaman sizi o rüzgar güllerine götürüyorlar mutlaka. Çok güzel oldu. Harika bir gün.
Efsaneye göre adanın adı deniz tanrısı olan Poseidon'un sevgilisi Sime adlı su perisinden gelir. Poseidon Simi'yi buraya getirip adaya onun adını verir. Antik çağlarda Simi, Karya bölgesinin bir parçasıydı ve stratejik konumu nedeniyle Rodos, Knidos ve Bodrum ile yakın ilişkilere sahipti. O dönemde sünger avcılığı ve denizcilik sayesinde gelişen bir yerleşimdi. bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferi sırasında Simi Osmanlı hakimiyetine girdi. Ama özel statüde bir adaydı. Yani kendi iç işlerini büyük ölçüde kendisi yönetiyordu. Osmanlı'ya sadece yıllık vergiler ödüyorlardı. bin dokuz yüz on iki yılında ise İtalyanlar Osmanlı-İtalya Savaşı sırasında adayı ele geçirdi. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Simi, Nazi Almanyası tarafından işgal edildi. Ve Almanların çekilmesiyle Simi İngiliz kontrolüne geçti. bin dokuz yüz kırk sekizden beri Simi resmi olarak Yunanistan'a katıldı.
Simi aynı zamanda süngerleriyle meşhur. Birçok, e, güzel sünger satan dükkanlar gördük. Burada tarihte süngerciliğin en yoğun yapıldığı adalardan biri burası.
Tepede ev nasıl yapıyorlar?
<laughs> Bizden başka limanda böyle gezen yok gerçekten ya. Evet, çılgın bir aile olduğumuz kesin.
İşte burası da gümrük. Hepsini de öyle konumlandırmışlar ki gümrük burada, pasaport burada, liman polisi bu tarafta. Bütün adayı ister istemez geziyorsunuz. İyi de olmuş.
Μάνος.
Gezmiş olduk.
Ο Μάνος
Geldik. Teknemize geri geldik. Artık bir duş alırız. Akşam yemeğimizi karşı restorandan söyleyeceğiz. Restoran, evimizi restorana dönüştürdük. Karşıda Taverna Haris var. Oradan yemekler sipariş ettik. Kendimizin de yaptığı, topladığımız deniz börülceleri burada. Güzel peynirlerimiz var.
Ama
Ve Francescos uzumuz var.
işi olmadan çok kötü.
Ha, sarımsak hemen ekleyeyim, hemen ekleyeyim.
Sarımsak.
Bu da restoranımız. Buraya getiriyorlar.
Yapıyor.
Geldi yemeklerimiz. Bu tarama, bu simi karidesi. Allah su hepsini tabağına koyuyor.
Hepsini değil ama biraz döküldü.
Tamam.
Neyse.
Sardalyemiz. Bunu biliyorsunuz. Bunlar güzel güzel yiyeceklerimiz. Muhteşem bir ortam oldu bize.
Benim tabağım muhteşem oldu arkadaşlar.
Çok güzel. Afiyet olsun Su.
on üç gün yapalım. İki gün erteleyelim.
Evet.
Erken ne?
Evet, bizim o taraftan ayrıldık. Şimdi merkeze doğru bir akşam yemek sonrası yürüyüş yapalım istedik. Buraların akşam halini görelim bir de. Ναι, η τιμή είναι υψηλή, αλλά θέλω να συνεχίσει αυτή η προσπάθεια και η παράδοση της Πογγαλίας. Αυτό για YouTube. Ee, akoma.
Ne?
<laughs> Evet, ben dayanamadım. Şunlardan aldım. Ee, yüzde on beş indirim yapıyorlarmış hepsinin üzerinden. Şu yirmi bir buçuk böyle bir euroya geldi. Bu da faydalarıymış. Çok güzel. on yıl dayanıyormuş arkadaşlar. İşte bunu aldım.
Nasıl?
yirmi bir buçuk euro tutmuş. Ama çok güzel değil mi ya? Kocaman.
Ama yani
Su bak küçük arabaya.
evet mah ay
Tam sana göre oyuncak gibi. Bu çocuğu tanıyor musun? Dorea. Ay, küçük arabalardan bir sürü var. Hı, çok tatlı.
bu arabalar
Süngerci.
το μαγιό,
erkek
Statis Hat. Aa, bak bunu hatırlıyorum ben.
το, μα, το μαγιό
Statis Hat Hacı. Hacis.
για να το νερό, ε,
Efsanevi dalışçı. Yani hiçbir şey kullanmadan üç, üç dakika elli sekiz saniyede benim hatırladığım kadarıyla altmış metrelere falan dalıp sünger çıkartıyormuş.
πέντε ώρα φέραμε, πέντε ώρα φέραμε, πέντε ώρα, πέντε η ώρα. Λέω γιατί θα πάω, θα πάρω ένα πιτεράκι, θα πάρω ένα σάντουιτς, θα πάρω νερό.
Hikayelerini okumuştum.
Γκρεμόσα να
Çok ilginç.
Απλά μου είπε με τους... Ε, όχι να μην πάω. Άμα
.
Neredesin Su?
Anne galiba şu çapalar e, Titanic'indir.
Olabilir, çok büyük değil mi? <laughs> Canımsın. <laughs> Çok hoş gözüküyor. Karşıda denizden gelen. Ben görüyorum. Siz görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Şu şu iki tane tekne gibi gözüken bir tekne.
<laughs> Bak hemen şimdi göreceksiniz. Şu katamaranın yanında. Ama karanlıkta kalmışız.
Evet, kapkaranlık.
Evet. Evet. Ne biçim yollar var. Çok hoş ya.
Ha buraya bakacaktık. Burası ne anne?
Freed like the other islands straight away after World War Two.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış bir anıt.
Neyin anıtı?
Savaşta ölenlerin anıtına. Bak burada insanların isimleri yazıyor gerçekten. Günaydın, sabah oldu. Şimdi e, buradan ayrılıyoruz. Pedi'ye önce yolumuz. Sonra e, Simi'nin çok güzel koylarından bir iki tanesine uğrayıp yola devam etmeyi planlıyoruz. Evet, buradan şimdi yalnız ayrıldık. Şu bulunduğumuz tonoz bizim e, tonozumuz. Şunlar boş olanlar, görüyorsunuz yerlerini. Değişik bir çıkış tecrübesi çünkü önden bir yandan tonozu toplamamız, kendi halatımızı çözmemiz gerekti. Normalde pek yaptığımız bir yöntem değildi ama rahat bir şekilde çıkış yapabildik. Devam ediyorum. Hoşça kal Simi. Ne yazıyor orada Gökhan isminde? Mary Say...
Encore. Encore yazıyor.
Hayır, Encore ha başında Say
Soborn, Seaborn,
Solomon. Solomon Encore.
Seaborn Anchor.
Seaborn Encore.
Seaborn Anchor.
Şu an Pedi'ye giriş yapıyoruz. Nevili'den demir atabileceğimiz yerleri inceledik. Ee, ileride bir iskele var. O iskelenin sol tarafına yedi metrelere atmayı planlıyoruz. Marina'nın olduğu tarafa yüz metre açığına e, atmayın diyorlar. Demir vesaire aşağıda karışıklıklar var. En güzeli o iskelenin olduğu taraf yedi metreler. Daha uzun kalacaksanız on metre civarına da elli metre zincir salmanızı öneriyorlar. Burası marina. Çok tatlı köy. Deniz kasabası. Hoş gözüküyor.
Evet, şu an tekneden ayrılıyorum. Kıyıya gideceğim. Bize güzel böyle ekmek, bir şeyler, poğaça, börek, ne varsa ondan almak istiyorum. Bakalım. Bay bay kuzum. Ne alayım sana su?
Sanki.
<laughs> Bakarım. Gelecek benimle? Tam gidiyordum. Kuzucuk uyanmış. Onu da aldım. Beraber gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim, şu ilk uyandığı haline bayılıyorum ya. Botumuzu. Gel bakayım su. Güvende mi botumuz?
Anne dikkat et.
Ne oldu kuzum? Botumuzu buraya bıraktım. Güvende. Şimdi bakalım Blue Market açık mı? Göreceğiz. Açık var birileri su.
Bayağı iyiymiş ha.
<laughs> Evet, Pedi'ye gelirseniz şu mini market o kadar tatlı ki sahibi. Şimdi kahve yapıyor. Bir kokular var burada, inanamazsınız. Şu an fırında birkaç poğaça pişiyor.
Άντε πάλι αυτό το εργαλείο.
Ispanaklı, peynirli hepsinden alacağız.
Çok güzel.
<laughs> Ay, mis gibi kokuyor su. Kruvasanlar da çok güzel kokuyor.
Sevmem. Bak bir bıçak mı satılıyor?
Πακέτες.
Hmm.
Έλα πες μου τώρα τι θέλεις.
Ah.
Έλα.
Oo, όλα καλά είναι. Τέλειο, τέλειο. E, τέλειο.
Όχι, αυτό είναι βιασμένο.
Ah.
Έχει δύο μιλόπιτες, κουρασάν και δύο τυρόπιτες και τα σημειακά που σου είπα.
Ne? Ε, τρία, όχι, όχι, δύο σπανάκι, ε, δύο τρία.
Σπανάκι. Ε, είναι πολύ ωραία. Τα κάνουμε εμείς.
Πολύ ωραία. Ναι. <laughs> Εσείς, αλήθεια.
Ναι, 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 εσύ είναι.
Α, δύο αυτό, δύο αυτό.
Δύο αυτό, από εδώ.
Ee, Su bir gelir misin anneciğim? Gel bak, kruvasanlı ve elmalı börek varmış. Elmalı poğaça bak şu elmalı.
Θα την αγοράκι, αγορή.
Ee, su.
Λοιπόν, πώς σε λένε; Σου.
Su.
Γεια σου, Σου. Γεια σου, Δεσποινάκη.
<laughs> Bak bunu istiyor musun? Bu elmalı, şu da kruvasanlı.
Με βλέπεις εδώ.
Hangisini istersin annem? Bir de şu poğaçalar çok güzel.
Έλα, γιατί έχω δουλειά.
Poğaça.
Hadi gel. Ha?
Πώς θα θέλεις;
Poğaça.
Ayrıldık. Şimdi çok meşhur olan bir yer daha. Aya Yorgos'a geldik. Burası bayağı seviliyor. Simi Adası'nın en güzel denize girilebilecek noktalarından biri diyebiliriz. Bakalım nasıl bir yer.
Aya Notos yazıyor orada.
O ne demek?
Aya Notos diye bir yer bu tarafta diyor. Aya kutsal demek. Hep isimler oluyor. Aya Yorgos. Yani Hazreti gibi.
Aha, motor çıktı.
Evet, motoryat çıktı. Oraya güzelce şey yapabiliriz, konumlanabiliriz. İlginç bir coğrafya Gökhan. Değil mi?
Ha?
İlginç bir coğrafya.
Yunanistan'daki şey gibi. Neydi o?
Ne?
Hani batının olduğu.
Deniz çok güzel. Baksanıza rengine. Hele şu taraflar değişik bir lacivertti.
Kayalıklar çok yüksek. Bayağı kayalıkların içindeyiz şu an. Ya bu videoda böyle çıkacağını zannetmiyorum. Şu an burada bulunduğumuz coğrafya gerçekten ilginç. Çok yüksek kayalıklar. İşareti çizmişler tepeye. Nasıl yapmışlar onu ya? Şuradaki denizin maviliği ayrı bir mavilikti. Lacivert. Şimdi oraya doğru yüzeceğiz. Biraz solugan alan bir yer burası. O yüzden e, gecelemek için uygun değil. Böyle deniz yüzme molası vermek için gerçekten kesinlikle gelmelisiniz. Çok güzelmiş. Göster.
Şimdi bu dudağındakini yapmak için dudak güneş kremini üste sürüyoruz. Bunu da alta, sonra bitti.
Tamam. <laughs>
Şimdi sana yapacağız bunu.
Tamam, bana yapacaksın. Hadi bakalım. Yüzdükten sonra yap bari. Gitmesin.
Alacak mısın?
Evet.
Tamam.
Hem o hem biz Simi'den ayrılıyoruz. Ayios Yorgos'tan da çıktık. Yollara devam. Yolculuğumuz esnasında böyle tak diye bir ses geldi. Bir baktık ana yelkenin iskota halatının mapası fırlamış. Tabii onu anlayana kadar <laughs> önce bir bakınca gidince ne oldu diyor insan. Ee, size göstereyim. Allah'ım şurası tutalım. Baksanıza ne hale gelmiş şurası ve yamulmuş. Şuradan attı ama. Yani kopmadı. İlginç bir şekilde mapa fırladı. Çünkü yamulduğu için tutmuyor, bakın şurası. Şeyi gitmiş artık. Böyle olunca şimdi yeni mapalar var. Yedek mapamız hep var. Birkaç tane vardı. Bir tane şunu seçtik. Bununla değiştireceğiz. Buradan ne ders çıkartıyoruz? Mapalarınızı çok sık kontrol edin. Ay, Yunusları görmeye geldim buraya. Ve Knidos burnunu tabii ki.
Simi'yi sevdik. iki bin on beş senesinde, yani tam on yıl önce yine buradaydık.
Simi, Simi, φως στο Αιγαίο, κύμα με φέρνει, αγέρας πνέει.
Bu güzel adadaki anılarımıza yeni anılar ekleyip yola devam ediyoruz.
Simi, Simi, όνειρο γαλάζιο, μες στην καρδιά μου θα μείνεις πάντα.
Bir sonraki durağımız Kos Adası olacak. Bizi takip ederek yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Χρώματα σπίτια στο λιμάνι γελούν, καμπάνες ηχούν, οι φίλοι μιλούν με κάθε βήμα.
Sevgiyle kalın, denizden gelin. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Καινούρια ζωή, τραγούδι της θάλασσας οδηγεί. Ο οικογένεια DenizdenGelen στη Symi, τραγουδάμε μαζί, χαρά στη στιγμή. Simi, Simi, ışık Ege'de, dalga beni getiriyor, rüzgar esiyor. Simi, Simi, mavi bir rüya, kalbimde daima kalacaksın.